Halen Bulgar'a giremedik. Saat yedi buçuk. Kalabalık, yoğunluk, çok kalabalık. Maalesef.
Abicim burası Sırp çıkış, Bulgar giriş.
Eyvallah Remzi kardeşim, saat sekizde toplantı var, bilgin.
Kapı oradadır. Buradan bu şekil.
Selam, bizi e, ara yola attı Bulgaristan'da.
Arka tarafı O M B'nin ta öbür tarafına kadar gidiyor yani üç kilometre bir kuyruk gözüküyor.
E, e, bu yol nasıl, iyi mi? İyi değil abi. O yolu ileride yolu kapatma ihtimalleri var.
Umut zannettim ya.
Selamünaleyküm. Slovenya'dan Hırvat gümrüğüne gireceğiz. üç kilometre kuyruk görünüyor. Ama ak- akışı gidiliyor. Kesinlikle bir sıkıntı yok burada.
Hannover'den yola çıktık. Şu anda Brandenburg üzerinden aşağı doğru iniyoruz. Yola çıkanlara hayırlı yolculuklar, kazasız belasız memlekete varırız. İyi günler.
Evet, son Bulgar çıkışındayız. Size haber vermek istedim. Görüntü bu. An itibariyle çok yoğun ama ilerliyor. Evet, Sırp'ı çabuk geçtik. Burası da çok yoğun. Ama Kapıkule'deyiz, çabuk ilerliyor diye düşünüyorum. Bütün reyonlar gördüğünüz gibi çalışıyor.
Hırvatistan sınır kapısı Sırbistan'a girerken boş, sadece üç araba var.
Sırp çıkışında saat dört buçuktaydı. Halen Bulgar'a giremedik. Saat yedi buçuk. Kalabalık, yoğunluk, çok kalabalık. Maalesef.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda e, dönüş yolundayız. İpsala'dayız. Önümüzde dört araba var. Hemen hemen boş. Fazla şu anda yoğunluk yok dönüşte. E, tekrar yüz taraması var dönüşte de. Onun için bilginiz olsun. Şimdilik bu kadar.
Arkadaşlar şu anda size gelişi göstermek istiyorum. Kuyruk dolu. En az bir beş altı kilometre vardır herhalde. İpsala burası. Ee, başka kapıları kullanmanızı tavsiye ediyorum en azından.
Ee, evet, Sırp'ı çabuk geçtik. Burası da çok yoğun. Ama Kapıkule'deyiz, çabuk ilerliyor diye düşünüyorum. Bütün reyonlar gördüğünüz gibi çalışıyor.
Hırvatistan sınır kapısı Sırbistan'a girerken boş, sadece üç araba var.
Kapıkule'de şimdi Bulgar, sonra da Türk tarafına geçeceğiz. Boş, rahat, gayet iyi ilerliyor.
Burası Kalotina sınır kapısı. Şu anki hali.
Şu anda Hırvatistan çıkış gümrüğündeyiz. yirmi altı Temmuz saat on dört on beş. Bir hayli sıralar var gibi. Bakalım ne kadar bekleyeceğiz. Şu anda Sırp gümrüğündeyiz. Hırvatlardan tam on beş dakikada çıktık. Saat şu anda on dört otuz. Bakalım burada da hemen hemen yaklaşık bir on on beş dakikaya çıkarız diye düşünüyoruz.
Merhaba herkese. Ee, şu an yirmi yedi Temmuz saat gece bir on üç. Kalotina'dayız. Bulgar'dan çıkış, Sırbistan'a giriş. Şu anlık boş. Önümüzde bir sekiz on araç kadar var.
Herkese merhaba. Ee, bugün yirmi yedi Temmuz, saat şu an on iki. Yaklaşık bir saattir Sırbistan çıkış, Macaristan giriş Röszke sınır kapısında bekliyoruz. Ee, tahminimce bir kırk beş elli dakikalık daha bir bekleme süremiz var. Biraz yoğunluk var. Bilginize. Hayırlı yolculuklar.
Üç saate yakındır Macar'da bekliyoruz. Hala pek bir ilerleme yok. Gıdım gıdım gidiyoruz. Ne olacak bilmiyoruz. Gümrük gözükmüyor bile.
İpsala sınır kapısı. Saat on iki çeyrek. Bomboş. Önümüzde dört araba var. Hayırlı yolculuklar herkese.
Burası Tauernstein tüneline yaklaşıyoruz ve çok yoğun bir trafik var. Hayırlı yolculuklar.
yirmi dokuz Temmuz saat şu anda on üç on bir. Biz Macaristan, Sırbistan alternatif Has-, Asatvan, Asatalom sınır kapısındayız. Yarım saat beklemeyle geçiyoruz inşallah. Sakin, güzel ilerliyor.
İyi günler, merhabalar arkadaşlar. Turgay Bey'imizin isteğinden ötürü ilk videomu çekiyorum. Şu an Fransa'da e, Calais'ten çıktık, devam ediyoruz. Yollar e, pek kalabalık değil. Tren zaten boştu. Yani erken bile gelseniz direkt trene bindirip çıkarıyorlar. Herkese şimdiden hayırlı yolculuklar diliyorum. Müsait oldukça belli yerlerde, kilit noktalarda video çekip size göndereceğim. İyi günler Turgay Bey.
yedinci ayın yirmi dokuzu saat dokuz on geçiyor. Sırbistan çıkış, Macaristan giriş, Horgos. Bayağı bir sıra var. Ne kadar bekleriz bilmiyorum.
yirmi dokuz Temmuz Macaristan sınır kapısı saat yirmi üç. Ee, yoğunluk var. Ee, ne zaman çıkarız? Ben yine video atarım.
yedinci ayın yirmi dokuzu Sırbistan çıkış, Macaristan giriş, Röszke sınır kapısı. Saat dokuzda sıraya girdik. Şu an itibariyle saat üçü yirmi geçiyor. Yani altı saat yirmi dakikadır bekliyoruz. Herhalde bir yarım saat daha bekleriz. Sırbistan'dan çıkış yapmış oluruz.
Selamünaleyküm Vatan Yolu. Türkiye istikameti Tompa sınır kapısındayım. Şu an sınır kapısına e, altı yüz metre var. İlerleme iyi yapıyor. Bilginize.
yirmi dokuz Temmuz saat yirmi üçte Macaristan sınır kapısına girdik. Ee, bir yarım saatimiz daha var. Bir buçuk gibi çıkarız. Bayağı bir yoğun.
Hayırlı günler arkadaşlar. Ee, Passau tarafına giden arkadaşlara bildirmek istiyorum. Ee, yaklaşık yirmi dakikadır sıra bekliyoruz. Arabalar hiç ilerlemiyor. Sanırsam kaza olmuş. Hepinize şimdiden bilgilendirmek istiyorum. Yani çok uzun bir kuyruk var. Yaklaşık on kilometreyi buluyor gibi. Hepinize şimdiden hayırlı yolculuklar.
Kapıkule'deyiz şu anda. otuz Temmuz. Ee, fazla bir yoğunluk yok. Yani yarım saate çıkacağımızı düşünüyorum.
Selamünaleyküm Vatan Yolu. Şu an Kalotina yaklaştık. üç nokta sekiz kilometre sınır kapısına doğru geldik. Daha Tankstelle'yi bile görmedik. Haberiniz olsun. Buraya gelecek kişiler. Ve arkası artık ilk tünelden başlamaya başladı artık. Bilginize gelecek arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni girdik ee, sınır tarafına. Yalnız burası Bulgar tarafı. Yani bayağı bir yoğun. Bu taraf.
Arkadaşlar iyi yolculuklar. Biz şu anda İpsala'dayız. Önümüzde beş araç var. Sol tarafta da maksimum görüyorsunuz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on tane falan araç var. Çıkıştayız biz. Türkiye'den Yunanistan'a geçiyoruz. Arkadaşlar Yunanistan Türkiye girişi İpsala kapısı kuyruk çok uzun. Yani iki kapı çalışıyor gördüğümüz kadarıyla. Yani burada bir dört beş saat kesin var.
Hayırlı sabahlar Vatan Yolu takipçileri. Ee, şu an Röszke sınır kapısındayım. Ee, bir gişe çalışıyor Avrupa vatandaşları tarafında. All pasaportta da bir kişi çalışıyor. Yalnız hiç sıra yok. Sadece üç dört araba var. Şimdiden bilgilendirmek isterim. İyi günler. Bugün otuz bir Temmuz Pazartesi sabahı yedi on üç. Şu an Sırbistan girişteyiz. Öyle aşırı bir yoğunluk yok. Ee, beş tane şerit çalışıyor. beşinde de yedi sekizer araba var. Hızlı ilerliyor. Ama tabii bu saatten sonra yavaş yavaş kalabalıklaşabilir. Şimdiden hayırlı yolculuklar. Hayırlı sabahlar Vatan Yolu takipçileri. Ee, şu an Röszke sınır kapısındayım. Ee, bir gişe çalışıyor Avrupa vatandaşları tarafında. All pasaportta da bir kişi çalışıyor. Yalnız hiç sıra yok. Sadece üç dört araba var. Şimdiden bilgilendirmek isterim. İyi günler.